Basın ve kamuoyuna Münbiç ve Rojava'ya yönelik çete saldırıları felaketi çağırmaktadır. Orta Doğu'daki çatışmaların Suriye'ye sıçramasıyla birlikte Münbiç'te halklar ciddi bir tehdit altındadır. IŞİD'in yöntemlerini sürdüren silahlı gruplar, Kürtler, Araplar, Süryaniler ve Suriye'deki bütün halklara karşı katliam ve insanlığa karşı suçlar işlemektedir. Bu saldırıları özellikle Münbiç gibi Türkiye destekli grupların işgalinden kaçan on binlerce insanın sığındığı bölgeleri hedef alarak yeni felaketlere yol açmaktadır. İktidarın desteklediği bu saldırıları Kürt halkının kazanımlarını ve halklarını birlikte barış içinde yaşama iradesini yok etmeyi amaçlamaktadır. AKP, MHP iktidarın Orta Doğu politikası bölgede kaosu ve istikrarsızlığı derinleştirirken sınır ötesindeki Kürt halkına yönelik saldırılarla Türkiye içinde barışın sağlanamayacağı açıktır. Bu tehlikeli oyun başta Kürtler, Araplar, Süryaniler, Nusayriler olmak üzere tüm halkları ve inanç gruplarını soykırım riskiyle karşı karşıya bırakmaktadır. Küresel ve bölgesel güçler çıkar hesapları uğruna halkların demokratik geleceğini tehlikeye atmaktadır. Bu saldırıları sadece Orta Doğu'da değil, dünya genelinde insanlık değerlerini tehdit etmektedir. IŞİD'e karşı mücadeleye Kuzey ve Doğu Suriye'de kadın özgürlükçü bir yaşam inşa ederek dünya kadın mücadelesine ilham olan kadınların kazanımları bugün Türkiye destekli SMO çetelerinin saldırılarıyla bertaraf edilmek istenmektedir. Kadınların öncülük ettiği demokratik devrimin kazanımları hedef alınmakta. Cinsiyetçilik ve kadın düşmanlığına dayanan erkek egemen bir yaşam dayatılmaktadır. IŞİD'in uzantısı olan SMO, demokratik bir yapıya sahip olan Kuzey ve Doğu Suriye özerk yönetimi tasfiye edilmeye çalışmaktadır. Ancak Kürt halkı ve halkların ortak yaşamını savunan direniş dinamikleri bu saldırılara sessiz kalmayacaktır. Bu saldırılar sadece Kuzey ve Doğu Suriye'yi değil, tüm bölgenin geleceğini tehdit etmektedir. Siyasi çevreler, sivil toplum kuruluşları, emek ve demokrasi güçleri, kadının ve gençlik hareketleri, uluslararası toplum kurumlar bu saldırılara karşı tarihi bir sorumluluk taşımaktadır. Herkesi Orta Doğu'da barış ve halkların ortak yaşam umudunu savunmak için demokratik tepkisini göstermeye davet ediyoruz. Çetelere sırtını dayananlar halkların demokratik direnişi karşısında mutlaka yenilgiye uğrayacaktır. Barış içinde bir Orta Doğu ve insanlık değerlerinin korunma mücadelesinde tüm kesimleri Münbiç üzerinde Rojava'yla dayanışmaya çağırıyoruz.
Bijî îrada
gelê Kurd.
Bijî îradaya gelê Kurd. Bijî îradaya gelê Kurd.
Evet arkadaşlar, burada.